Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün Adopt Me bir gün boyunca arkadaşlar ne yapacaktık? Gri yapacaktık arkadaşlar. Şu an Antalya'da gri giyiniyor. Ben de gri giyiniyorum hemen. Arkadaşlar gri yapmak nereden aklıma geldi? Bu neden erkek? Gri yapmak arkadaşlar. Çünkü çok gri petim vardı. Ben de güzel olur diye düşündüm. O yüzden gri yapmak istedim. Ama gri yüz yokmuş ya. Gri yüz. Vallahi yok. Evet arkadaşlar, gri giyindi. Gerçekten gri şey hiç bulamadık. Haydi gidelim o zaman arkadaşlar. Gri hiçbir şey bulamadım dediğim gibi. Evet arkadaşlar, gri bir pet çağıralım. Ben gri bir pet çağırdım. Fare. O da koalayı çıkardı. Evet, şu an onun evine gidiyoruz. Ben de evimi gri yapacağım. Arkadaşlar biz Azra, Ömer ve Azra ile Ömer'le bir gün boyunca mavi ve mavi kombin challenge, sarı kombin challenge yapmıştık. Ama görüntülü konuştuğumuz için hiçbirinde ses gelmemiş. O yüzden onları atmadım bir kanala. İzledim çünkü videoyu. Neresi evi? Aa, bu yeni ev olmuş. Arkadaşlar burada herkes diyor Adopt Me hacklendi mi? Hiçbir şey olmamış Adopt Me'ye. Petlerim falan hiçbiri gitmedi. Herkes diyor Adopt Me hacklenecek falan. Ama hiçbir şey olmamış öyle. Yalan yani. Wow. Yerler zaten griymiş. Şöyle bir evini gezelim. Güzel, güzel, güzel. Wow. Arkadaşlar bu merdivenler nasıl yapıyorlar ya, ben hiç yapamıyorum. Arkadaşlar şu an burada gri yaptı. Bunlar rengi değiştirmediği için bunları gri yapamıyorum. Acaba gri bir şeyimiz var mı? Gri bir şeyimiz yok arkadaşlar maalesef. Ama beyaz biraz griye benziyor. O yüzden beyaz bir şey dikeceğim. Şöyle hiç gözükmüyor ama olsun. Aile isteği kabul edelim. Ben de bir şey editleyeyim, ne yapayım? Renklerini değiştiremiyorum. Değiştiremiyorum. Bir şey koyayım, ne koyayım ya?
Buraya ne koyayım arkadaşlar? Şeker yok mu? Poster. Aa, arkadaşım 33 lirası varmış. Oldu. Ben hazırım. Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum. Ben de bir araba çağırayım. Hadi. Binsene. Aa, binmiyor. Arkadaşlar sit yazısı yokmuş, oturamıyormuş. O yüzden böyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz, böyle otur. Oturdu. Evim neredeydi? Evim buradaydı arkadaşlar. Dedim hemen. Arkadaşlar burada dün Adopt Me'de sadece 3 kişi vardı. Bir ben, bir de 2 tane kişi. Yani Adopt Me hacklendi beni, herkes çok korkmuş, kimse <laughs> girmemiş. 3 kişi var. Koskoca Adopt Me'de 3 kişi var. En son buraya oyuncaklar koymuştum. Buraya onu şunları alalım bir bakalım. Alalım şunları. Evet, aldık arkadaşlar. Gri yapalım. Bir dakika. Gri var mı? Gri. Arkadaşlar bu duvar kağıdı bence gri sayılır. O yüzden bunu değiştirmeyeceğim. Onun zaten duvar kağıdı griydi. Hayır. Gri. Neden gri olmadı? Gri. Bunu koyu gri yapalım. Evet arkadaşlar, gri oldu. Bunların rengi değişmiyor zaten. Bunları gri. Evet gri. Her şey gri arkadaşlar. O yeri de gri.
Burası da gri. Hayır. Burası böyle. Bat. Buraya bir beşik koymuştum. Bu beşiği de satalım. Gri. Gri. Her şey gri arkadaşlar. Çok güzel. Gri gerçekten çok zor bir renk. Yani üst bayağı bir zor buldum. Gri yapmadan önce bir düşünün bence. Zor buluyorsunuz çünkü. Buraları yapmayacağım. Oralar zaten biraz gri sayılır. Evim böyle oldu arkadaşlar kısacası. Burayı gri yapacağım. Şöyle evimi gezelim. Burası tuvaletimiz. Burası böyle. Burası böyle. Nerede? Nereye gitti? Teleportlanalım. Aa, buraya gelmiş. Nerede? Evet arkadaşlar, biraz trade yapalım. Bakalım go rete. Red. Şuna bir trade yapalım. Unicorn güzeldir. Unicorn güzel arkadaşlar ama kabul etmiyorum. Ben şöyle trade golden ne ya? Şöyle trade yazayım. Trade red. Bakalım fareye neler veriyorlar. Ama kimse trade atmıyor mu? Bari taleti tutalım, ne yapalım? Dur. Dur dur dur. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar şu trade'e bakar mısınız? Tabii ki de kabul etmeyeceğim. Yani o kabul etseydi zaten ben kabul etmezdim. Çünkü arkadaşlar ben Dragon'umu çok seviyorum. Sadece Dragon'umu neye veririm arkadaşlar? Dragon'umu Ride Unicorn'a veririm. Ve Fly ya da Fly Unicorn'a veririm. Dragon'u ben sadece Unicorn'a veririm arkadaşlar. Başka hiçbir şey vermem. Çünkü Dragon çok özel benim için. Mesela bakın neyse trade atalım. Buna verelim. Ama o kabul eder mi? Etmez arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Sabahtan beri trade atıyor. Sonra unicorn'u çekiyor. Bunu koyuyor yani. İstemiyorum. Neyse şimdi gri çıkartmamız gerek.
Ne yapalım arkadaşlar? Böyle hediye paketi de açamıyorum gıcık bir şey olmadığı için. Aa bak şunda unicorn var. Trade atalım. Bakalım ride miymiş unicorn'um? Aha. Ride değil. Ben bunu full ball diyorum. Full ball. Arkadaşlar artık benim için maymun pet çok özel. Neden diyorsanız. Ay bu arada kesin sesim az geliyor. Ben biraz ses. Arkadaşlar maymun pet benim için çok özel. Neden diyorsunuz, artık fuar kalktı ve maymun peti olmayanlar bir daha asla, asla ve asla maymun alamayacaklar. Ve benim maymunum var. Mesela iyi ki almışım ya. Ben zaten 5-10 tane maymun saçtım. Ne onu yapsaydım iyi olurdu maymunlar gitmeden ama maalesef yapamadık. Burada bu çocuk uni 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 diyor. Ama hiç kimseye vermiyor. Gıcık oluyorum unisi olanlara. O yüzden bir gün benim de unicornum olursa <laughs> kendime gıcık olacağım. Buradan gri bir şey var mı? Bu gri sayılır arkadaşlar. Bence bunu ben bir tane Talha'ya vereyim. Bir tane de kendim alayım. Bu gri sayılır bence. O geçsin ona. Evet. Bence bu gri sayılır arkadaşlar. İşte fly pet olmayanlara bu hava uçuyorsunuz. O yüzden ben bunu kullanıyorum fly pet'im olmadığı için. Trade yapalım. Ne trade yapalım ya? <laughs> Dragon trade yapacağız arkadaşlar. Trade golden. Sürekli arkadaşlar golden diyorum ama golden hiçbir şeyim yok. Golden ne ya? Aklıma takıldı. Sana bir bunu veririm. Maymun peti veririm. Bir tane araba veririm. Bir de Human Bubble veririm. Human Bubble. Bana söylemiyorum. Çok garip. Bu Legendary mi? Ha, bana bu Garfield çıkacak. Şu yıldız puanlarına bakalım. Evet arkadaşlar. Garfield bayağı var. Nerede? Nerede? Evimize gidelim. Hadi. Evimize gidiyor. Tok tok tok.
Evet arkadaşlar, evimize gidiyoruz. Ay, baka girdik. Baka baka baka. Baka girdik. Sürekli baka giriyoruz arkadaşlar. Balondan vazgeçemedi. Şurada bir tur atalım arkadaşlar. Keşke evimiz gri olsaydı ama yok. Aa, çarptık. Şöyle bir gidelim hızlıca. Çok güzel arkadaşlar. Oo. Onun evine gidelim. O zaman at kafası CP koymuş. Evet. Arabam neden kötü? Evet, arabam geldi. Geldi. 19 numarayla bir şey almak istiyorum ama onun parası gitmesin. Almayacağım, gitmesin parası. Anne zıplayalım. Videoyu bitirelim mi artık arkadaşlar? Bitirelim. Evet. Aa. <clears throat> O etti. Evet. Ben ne diyeyim? Evet arkadaşlar. Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı. Ne yazıyor? Heceli. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.